Evet, herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Part 6 ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son madene gitmiştik. Orada enerjimizi bayağı harcadık. Evet, bitmiş zaten enerjimiz. Bugünü boş işlerle geçireceğiz. Şunları... Buraya yetmez ki bu enerji. Yok, çok zor, buraya enerji yetmeyecek büyük ihtimal. Ben bir save edip çıkmamız lazım tekrar. Şuraları sulayabildiğimiz kadar hızlı sulayalım. Bir dakika. Şu envanterden bir bakalım. Şey üretemiyoruz değil mi? Yok daha sulama şeyi üretemiyoruz. Basma şerefsiz. Vallahi bir yere bozulsaydı ağzını burnunu dökerdim ha. Abi hiç, yani çok az enerjimiz var. Yarın da az olacak büyük ihtimal. Şu ekinlerden iyi bir gelir elde edebilirsek güzel şeyler olacak. Ama işte çok uzun süreli bunlar. Artık suyumuz bitti. Hadi geçmiş olsun. Evet, şuradan alalım abi. Şuradan koymaya devam. Bunları koy. Abi sen daha yeni büyüyorsun. Seni şimdi kırmayalım. Bugün yağmur yağsa ne olurdu yani? Heh, ne olurdu? Evet abi, şunları bir artık bitsin şu çile. Yani zar zor dayanıyoruz. Tamamdır, bu kadar artık. Başka da yapacak bir şeyimiz yok. Bitti yani. Evet abi, devam. Yani şu enerjiyle hiçbir şey yapamayız bugün. Şuraya gidelim. Şunun da suyunu verelim şerefsizin. Seni seveyim seni canım. Tamam, iki enerjiyle günü kapatıyoruz. Yarın da böyle olacak büyük ihtimal. Yani bir gün ekinleri sulamadan mı geçirsek diyeceğim ama yağmur yağsa güzel olurdu. Heh, iyi, full enerjiyle doğduk Allah'tan. Şuradan suyumuzu bir dolduralım. Tekrar şunları sulayalım. Bunlar da 4 gün falan kaldı büyük ihtimal. Bunlardan iyi bir gelir elde edeceğiz diye düşünüyorum. Umarım yani. İnşallah bir sorun çıkmaz. Kargalar da dayanmaya başlar buraya artık. Şu korkuluk bir kömür niye gerekiyor onu anlamış değilim yani korkuluk için.
Neyse artık sıkıntı değil. Şuraları bir sulayalım da korkuluğu ah, olmuş bu, tamam. Çok bir şey vermiyormuş abi. Seni satacağız zaten. Hiç sıkıntı değil. Evet, şurada da suyumuz bitene kadar ilerleyelim. Ve bitti, evet. Şuradan hemen suyumuzu alalım. Deniz suyuyla yetiştiriyoruz şeyleri. Abi çok gidiyor ya. Yani bir çözüm olması lazım buna. İlla hack mi açalım yani? Hack var mı bu oyunda bilmiyorum ama. Neyse biz hack'e karşıyız zaten. Siktik. Boş verin gitsin. Tabi sula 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 sula. Buradan geç, şunu sula. Şunu da sula. Sula, şu ağacı da bir keseyim oradan. Şerefsiz. Dumbo gibi yolu kapatmış. Gel abim sen bir elveda diyelim sana. Ya Allah'tan ekinlere zarar vermedi şerefsiz. Yoksa küfrederdim. Tabii şimdi şöyle dolambaçlı bir şey mi yapsak diye düşünüyorum aşağı doğru. Evet şöyle bir yapalım, deneyelim. Şuraları biraz kıralım. Mahsul şuradan kırsak daha iyi. Şimdi oranın üstüne düşer. Bütün mahsuller gider. Ben de söverim, kapatırım oyunu, olmaz yani öyle. Şimdi nasıl yapsak, nasıl yapsak? Şöyle, şöyle, şöyle. Sen bir gider. Ay ay yanlış yaptık. Dur. Buraları kapa. Şuraları kes. Şunu da keselim şuraları. Şunu da kır. Ağacı da kes. Evet gene bir boktan bir gün. Hiçbir şey yapamadan bitireceğiz. Ama neyse biraz çiftliğimizi büyütmek iyidir her zaman. Çiftliğinizi mutlaka büyütün arkadaşlar ilk başta. Ben ilk başlarda büyütmedim, salaklık ettim. O yüzden çok büyük mallıklar yaşadım. Büyütebildiğiniz kadar büyütün. Yani en baştan para kazanma odaklı oynayın oyunu. Yoksa cidden işler çok zorlaşıyor. Abi şimdi ya tamam abi sen geç, şunu bırak. Bir tane kömür istiyor. Niye bilmiyoruz ama şunları da bırak. Yani yok, lif istiyordun değil mi? Lif. Nereden toplayacağız artık. 12 enerjimiz kaldı ya, çok sıkıntı. Tamam, şunları siktir et şimdilik, al onları. Buradan lif kaynağımızı dolduralım. Kaç lif istiyorsun abi sen? 20. 18 var. Biraz daha yapalım da. Dursun. 2-3 tane gerekecek çünkü.
Evet abi. Tamamdır. Dursun şimdi. Şu korkuluktan bir tane yapalım. Şimdi bunu şimdi onu koyacak yeri de eğer düşünürsek buradan başlamayacağız. Ya aman be. Üf. Şimdi şunu şuraya koyalım. Bir tık daha ilerleteceğim. Neyse artık yoruldu zaten. Şöyle yapalım. Evet abi. Evet. Çok kullanırsanız bayılıyor bir müddet sonra. Öyle olduğu yerde kalıyor. Biri sizi buluyor falan, kendine getiriyor. Ondan sonra devam ediyorsunuz yolunuza. Ölmek yok oyunda arkadaşlar. Bayılıyor karakter. Yani canınız bitse bile bayılıyor. Madende uyanıyorsunuz. Yani madende ölürsünüz zaten. Başka yerde ölmek yok da. Ya bayılma. Evet abi şunu al abi. Şimdi 136. Çok kötü oldu bu ya. Çok. Evet tamam. Tamam hocam, sıkıntı yok. 15 gün var daha. Şimdi evet abi şunu yiyeceğiz mecbur. İyi, az da olsa bir şey verdi. Tamamdır. Şimdi şurayı da sulayacağız. Başka da zaten yani başka yapacak bir şeyimiz yok. Bayağı 3 gün sulamakla geçti. Kusura bakmayın. 7 dakikayı harcadık yani şimdiden. Neyse, sıkıntı değil o kadar. Farm Simulator nasılsa bu zaten. Şurayı da bir tık ilerleteceğim. Korkulukları yerleştirmek için. Her başa yani şuradan yol olacak. Şuraya iki tane korkuluk gelecek. Bir sıkıntı olmazsa şunları da sulayalım da abi. Evet, şimdi sen sula, sula, sula abicim. Yağmurlu günlerde hiç enerjimizi harcamayacağız. Hiç de işte. Su bitti. Evet, tamamdır. Ya işte bu oyunu 2-3 kişi oynayabilsek ya bir tarafı biriniz şuraya, biriniz buraya, biriniz ortaya bakar. Öyle daha kolay yaparsınız yani arkadaşlarınıza daha eğlenceli olur hep. İşte bu oyunu seven çok az Türk olduğu için maalesef zor. Ama gene de idare ediyoruz bir şekilde. Tabii şuraları da bir sulayalım. Şu arkayı unutmadan. Oraları sulamışız zaten, tamam. Acayip yoruldu bizim eleman.
Tamamdır, devam. Şimdi lan oğlum ağaç. Siz de şurayı da keseceğim, düzelteceğim. Evet, 24 şeyle hiçbir şey yapamayız. Bu arada herhalde şeyi kaçırdık. Büyük olasılıkla. Festivali kaç... Aha, karga işte. Beklediğim gibi. Gübre sattın durum. Ha, gübre tamam. Abi şimdi odun lazımdı değil mi bize? Şimdi şura. Şunları bir sağ ol abi. Kes şunları. Korkuluk yapmamız lazım acil. Yoksa sakat duruma düşeceğiz. Seni de alayım da. Evet abi şimdi. 50 odun muydu ya? Yuh. Bunlar alınıyor tamam. Şunları bir kes. Bir tane daha korkuluk yapmam lazım. Şimdi şunu neyle söküyorduk abi? Şöyle vuruyorduk. Tamam. Şimdi şunu şuraya ekmem lazım. Diğerini de şu köşeye ekelim. Şuraya. Ha. Şuraya ekelim onu da. Tamam. Suyumuz bitmiş. Dolduralım abi. Heh, şunları da bekliyordum ben de. Evet. Ahududuymuş. Üf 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 bayağı var. Al abi hepsini. Tamamdır. Ahududu kaç veriyor abi? 25 enerji veriyor. Temiz. Beleşte topluyorsunuz bunu. Mis gibi. Evet, şurayı sulayalım. Bir çıkalım dışarı bakalım. Neyimiz varmış, neyimiz yokmuş. Onlara bir bakalım. Şu sulama işini benim bir şekilde halletmem lazım. Çok fazla ekinim var. Yani buna kol dayanmaz. Mümkün değil yani buna. Abi seni ekmedik. Nasıl çıkabiliyorsun orada? Evet abi şimdi bir su dolduralım. Tamam abi. Ha, şimdi neyse şunu sal artık. Evet abi tamamdır. Yanlışlıkla yanlış şeyleri suluyoruz arada. Avuçlarda oldu olacak yani. Abi bir tane daha lazım da o korkuluktan.
Tamam. İkili mi yapsam ki ya? Aynen şu aralara ikili yapayım. Şu ekinler olsun. Bir düzenleyelim arkadaşlar şu evi. Tarlayı bir düzenleyelim. Güzel bir tarla yapalım kendimize. Şu dingonun şeyini de dolduralım. Tamam. Suyu da dolduralım abi şuradan. Tamamdır. Şimdi bir tane kara hindi karnabahar görevi vardı diye hatırlıyorum. Dursun bu. Ne olur ne olmaz. Şimdi bunları sal abi hepsini. Bunu satacağız zaten. Ne vardı abi? Şiş, ingot yapacağız. Tamam abi, gel. 79 tane varmış. Yapalım. İyi bir para kazanalım da yani ekipmanlarımızı geliştirelim. Yoksa çok kötü olacak. Ekipmansız yaşamak zor. Evet abi. Ya oğlum mal mal şeyler çıkartıp duruyor. Heh, sonunda şunu da bulduk. Kasabaya gidip verelim abi şunu. Görevi vardı. Size de onu göstereyim. Evet abi koş. Koşma olsaymış güzel olurmuş burada da. Neyse hızlı gidiyor gene de. Tabii enerji hiçbir şey yetmiyor ya şu an. Çok zor durumdayız enerji bakımından. Heh, şu ahududuyu da alalım. Oo, şurada şey de çıktı. İyi. Güzel. Abi sana şundan bir tane verebilir miyim? Tamam. Tamam abi seninle işim yok şimdilik. Şuraya gir abi. O görevi bitirelim. Gidelim bir uykumuzu çekelim. Yağmur yağar inşallah yarın. Şurayı açıyordu diye hatırlıyorum buradaki şu görev. Evet abi şunu da ver buraya. Tamamdır. Evet abi animasyonunu da göstereyim. Oo, bahar tohumları. Tamam tamam. Evet bura doğru bilmişim. Bir de oraya da görev geliyor. Hepsine teker teker görev geliyor arkadaşlar. Ha bir de balık yeri açılıyormuş. İyi. Temiz. Evet onları da göstereyim. Küçük yaratık gidiyor evine. Şuradan. Ha, şimdi hatırladım. Karnabahar buraya için de lazım. Patates lazım. Yeşil fasulye bir de yaban havucu. Havuç vardı da. Ya şunu da alırız. Yeşil fasulye yaparız. Karnabahar var zaten. Patates. Bir tane patates almamız lazım. Bir tane patates alalım. Salı günü bunun. Kapalı değildir. Hadi bir gidelim abi oraya. Bir alalım. Ne olur ne olmaz bitmeden.
Normalde hemen geliyordun. Bayağı uzağa düşüyor demek ki burada. Evet abi, Bahar Festivali'ni nasıl kaçırdık ya. Üf, ben onu unuttum ya. Evet, yumurta şölenini kaçırmışız. Kusura bakmayın arkadaşlar. Onu diğer şeyde gösteririz. Pizza yapmak için hamsi arıyorum. Ya, hamsili pizza mı Allah aşkına bir gidin ya. Aha. Hı, geldi bizim dingo. İşte bu da tam bir şerefsizlik. Ve şunlara da şerefsiz adamları görüyorsunuz. Bakın nasıl gidiyorlar, görüyor musunuz? Tam bir piç. Tam bir şerefsizlik örneğini burada görüyorsunuz. Hemen köylüsünü satıyor. Hemen köylüsünü satıyor insanlar. <laughs> Tabii tabii, hadi bas git oğlum, bas git hadi. Hadi tipe bak, Allah'ın belası. Çökerteceğiz oğlum sizi. Siz bekleyin. Sıçacağız ağzınıza. Ama Abigail bebeğim. Sana şundan versem. Tamamdır. Yavaş havucu tohumu. Tamam, bir tane alalım abi şundan. Bir tane de patates tohumu alalım. Lahana yok. Tamam abi, çimen yetiştirici. Çimen yetiştirici tarifi tamam. Tamam, sağ olasın. Ben gidiyorum. Görüşürüz. Genelde uyuruyordu, yumurta şenliği var. Şey yapma diye ama uyarmadı oyun. Kusura bakmayın, onu göstermek istiyordum size de. Aptallık ettik biraz. Tabii şimdi şunu da ekelim de. Bir tane lazım olacak çünkü. Bir tane de onu ekelim. Şuraya niye ekmedik bilmiyorum abi. Evet, ingotumuz da olmuş. Bir ingot daha yapalım. Şunu sat. Uf, bahar tohumları. Abi şimdi biz bahardayız değil mi? Lan oğlum Allah seni. Evet, şunları al. Dursun, ne olur ne olmaz. Birine hediye etmek için falan. Tabii tamam, siz gidin. Git sen de git. Şu an seni maalesef eksem bile yok yani. Evet, şurada bir save'imizi alalım.
Heh, evet, seviye çiftçilik sulamak. Ha, şunu aldık. Fıskiye. Oha, bayağı veriyormuş o ya. İki tane. Üf, temiz. Bayağı kazancımız olacak o zaman onun. Eğer diğer baharda full bundan ekmeyi düşünüyorum. Tarlaya büyütebilirsem. O acayip bir kazancımız olur. Yani öyle böyle değil. Evet abi. Şunları geri ver. Şunu al abi. Şunu da al. Şunları sen ver. Şuradan bir dolduralım. Ya Allah'tan doldurmadan şey almıyor. Doldur, doldur, doldur. Heh, şu çıkmış görevi verelim. Abi ben patates saklamış mıydım? Bir tane patates de saklamışım. 3 taneymiş hatta. İyi, temiz. Heh, bir de şunu alalım. Tamamdır. Bir yere açacağız gibi bakalım. Evet, her iklime göre öyle görevler geliyor arkadaşlar. Her iklimin şeyi farklı. Meyvesi, sebzesi farklı. Onu dikkate alarak şey yapın, ekin. Bebişim ne yapıyorsun? O yüzden dikkatli olun. Yani 100 tane aldınız mesela bunlardan falan. Ama bir gün kalmış mesela şeyin değişmesine, iklimin. O zaman elinizde patlıyor işte. Benim öyle oldu, hepsi çürüdü. O yüzden dikkat edin yani, şu 30 gün hepsi. Ona göre seçin, alın. Çok sıkıntı oluyor o zaman. Şurayı yapmışız zaten. Tamam, ben şu yolu ikili yapayım. Şunlar abi bitsin. Güzel bir düzenleme yaparız sizinle. Size de gösteririm nasıl olduğunu. Peyzaj mimarisini gösterelim size oyunda. Tamam, şunu bir geç abi şunları. Tamam, şunu da bir doldur. Ha, şurada bir ahududu. Ha, şurada da var. Uy, orada da var. Tamam, güzel. Bu ahududuları abi satın. Mümkün olduğunca bulun ve satın. Şeyiniz gelişiyor. Ay, yanlış yere bastım. Toplayıcılık gelişiyor. Çok önemli oyunda toplayıcılık. Yani daha güzel şeyleri açmanızı, bulmanızı sağlıyor. Toplayıcıyı mutlaka geliştirin. Geliştirebildiğiniz kadar geliştirin. Çünkü çok önemli olacak ileride. Ya göstereceğim ben de size zaten ilerleyen bölümlerde. Yani çok önemli bir yere sahip o. Şunu at abi. Tamam. Bir tane dursun. Bir görev daha var. Onunla ilgili. Onun için onu saklıyorum. Şurada ahududu gördüm. Bir de şurada şey. Aha. Şurada Allah aşkına bir şey ver şurada. Heh, kitap iyi. Tamam.
Tamamdır. Bir tane kitap parçası bulduk. Kışın bunlardan çok çıkıyor, solucanlardan. Kışın mutlaka şu çapanızı yanınızda tutun. Dakika başı solucan çıkartmıştım ben. Her şeyi neredeyse o dönemde çıkarıyorsunuz zaten. Ha, çok güzel oluyor yani. Eğlenceli oluyor. Bir bakıyor her yer solucan böyle. Pat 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 çapayla bir giriyorsun. Bitmiş oluyor her şey. Şimdi 1, 2, 3. Bir tanesini vermiş miydik oraya? Bir taneyi vermiş olmam lazım oraya. Yok, vermedik, pardon. Ne istiyordun abi sen başka? Heh, ha, yaban havucu, tamam. Şunu al abi, şunu da al. Şunu da al, tamam. Bahar etkinliği yığını. Hepsine özel şey var arkadaşlar. Bu da kolay. Yani bu da çok kolay. Bu zor. Yani şu yaban havucundan yapabilirsiniz ama ikinci yılda falan altın daha çok çıkıyor. Ya da şeyinizi geliştirince, çiftliğinizi. Benim 8 seviyeydi falandı. O yüzden artık hep altın çıkıyordu neredeyse. Şurada da balıklar. Yakaladığınız balıkları şey yapıyorsunuz. Geliyorsunuz buraya. Ha, şu kabukları buluruz. Balık bizim işimiz ya. Ama hallederiz. Hiç sıkıntı yok. Evet abi, evimize dönelim. Madene gidilir mi? Maden yapsak mı bilemedim. Neyse bir bakalım madene abi. Belki bir şeyler çıkar. Ama gerçi 145 ya, gitmeyelim. Hiç riske atmayalım. Eğer yorulursak falan mahvoluruz. O bayağı kötü olur video için. İşte biz evimize dönelim. Abigail'ımızı görebilirsek görelim. Ona hediye etmiş miydik? Bir tane daha hediye var. Abigail bebeğim. Sen evinde misin? Ha, doğru, çarşambaları kapalıydı ya, unuttuk. Neyse, Leyha'yı görmeye gidelim. Bakalım belki o uyanıktır. Siz ne yapıyorsunuz oğlum böyle çiftlik çiftlik? Ha, şerefsizler. Utanmaz arlanmaz ya, milf seviyor herif de. Şerefsiz müfçi. Ha, şu Leyha'nın evini açmak lazım ya. Leyha bebeğim burada mısın? Ya genelde burada olurdu, resim çizerdi. Neyse artık. Heh, şunları toplayalım abi evimize kadar. Bulduklarımızı toplayalım. Sonra güzel bir save'imizi atalım. Sonra da bölümü burada bitirelim. Tamam. Evet, bayağı varmış. İyi, temiz temiz. Bunları bir satarız. Güzel para. Tamamdır. Şimdi devam bakalım yolumuza. Şurada sağda solda bir yerde var mı? Çıkmadı. Bu ağaçları kesemiyoruzdur büyük ihtimal. Üf üf üf. Şuraya bak ya.
Yolumuzu böyle böyle açacağız. Yapacak bir şey yok. Seni kesebiliyoruz mu abi? Yok, gidilmiyor oraya zaten. Üf. Abi mod çıkmış ya. Neyse şunu da görev için veririz abi. Şuradan şunu da toplayalım. Yukarı doğru çıkalım ama suyumuzu vermemişiz. Senin güzel bebişim. Tamamdır. Şimdi şuradan ingotumuzu da alalım. Şuraya koyalım. Bir ingot daha yapalım. Şunları geri şuraya koyalım. Şunu da koyalım. Şunu koy. Şu da dursun. Dursun, tamam. Şimdi sat abi. Evet bakalım. Yarın hangi hava durumu nasılmış? Yani güzel güneşli bir gün olacak. Hiç yağmur yağma aman diyeyim. Evet. Çok bir şey vermiyormuş aslında. 5 gold ne ya? Neyse. 80 altın 80 altındır. Temiz iş. Evet abi. Tamamdır. Bu bölümün de burada sonuna gelelim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.